Ağaç bizim kültürümüz açısından ayrı bir yerde durur. Ağaç dikmek sadece bir işte bitkiyi bir yere yerleştirmek değildir. Ağaç bir taraftan kök salmak, bir taraftan bir medeniyet nişanesi vurmak. Çünkü biz "Kıyametin kopacağını bilseniz elinizdeki fidanı dikin" diyen bir peygamberin bağlılarıyız. Dolayısıyla ağaç dikmek sadece etrafı, çevreyi yeşillendirmekten, yeşertmekten daha öte bir yere mührünü vurmak, bir yere adını kazımak kadar kıymetli, önemli bir şeyden bahsediyoruz. Bugün zaten kalplerimize adlarını kazıdığımız şehitlerimiz ve gazilerimizin hatırasına buraya ağaçlarla işte bu tarihe yeniden bir mühür kazımış olacağız. Ailelerimizle beraber burada olmak, şehit yakınlarımızla, gazilerimizle beraber olmak bizim için önemli. İnşallah bu ağaçlar ebediyen burada olacaklar.